Ben Vali. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim Allah, siz nasılsınız?
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi Allah'a şükür Vali Bey.
Nasılsınız, iyisiniz değil mi? Allah daha iyi etsin. İyi yıllar diliyoruz her şeyden önce.
Sağ olun, size de iyi yıllar.
Ve tebrik ediyorum bir taraftan. Böyle emniyet kemerinizi de gayet güzel takmışsınız. Hanımefendi de takmış kemeri.
Olması gereken o.
Yani gayet güzel. Çok sağ olun. Ne kadar çok kurallara riayet edersek o kadar az kazayla karşılaşırız.
Evet. Evet, aynen doğru.
Yani hepimizin bu kurallara en güzel şekilde uyması lazım. Sizleri tebrik ediyorum. Sizlere hepinize iyi yıllar diliyorum. Sağlık, afiyet içerisinde inşallah bir 2024 yaşayın.
Sağ olun, siz de iyi yıllar diliyorum.
Peki.
İnşallah sağ olun.
Çok teşekkürler.
Hayırlı görevler, sağ olun.
İyi görevler. Güle güle. Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Sayın Valim.
Öncelikle tebrik ediyorum. Güzelce emniyet kemerinizi takmışsınız.
Teşekkür ederiz.
Hanımefendi de takmış.
Teşekkür ederiz.
Yani bu çok önemli hakikaten.
Doğrudur.
Bunu sadece bizim için değil, kendiniz için yapın lütfen.
Öyle, kesinlikle.
Bunu zaten kurallar insanların güvenliği için. Siz ne kadar çok kurallara riayet ederseniz o kadar az kazayla karşılaşırız. Hatta hiç karşılaşmayız.
Doğru.
Ve belki bu sene rekor kırarız dersiniz. Hep birlikte yapabiliriz.
İnşallah.
Ama hep birlikte yapacağız bunu. Yani sadece bizim kontrol etmemizde olmuyor.
Tabii ki. Bir kişinin yapmasıyla olmaz, doğrudur.
Kontrolün olmadığı yerlerde de herkesin kurallara uyması lazım. Bunu sadece size söylemiyorum. Aslına bakarsanız basın aracılığıyla sizinle konuşurken arkadaşlarımız onu hatta bugün belki de şu an canlı yayın var mı?
Evet, canlı yayındayız hala Sayın Valim.
Şu anda canlı yayındayız. Sizler de canlı yayındasınız. Bilin. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Sağlık, afiyet içerisinde.
Şeker ve kolonyayı hak ettiler mi Sayın Valim?
Tabii tabii fazlasıyla buyurun. Buyurun bakalım arkadaşlarımız ikramda bulunsunlar.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Aa bakın ne kadar güzel.
Tamam, teşekkür ederiz.
Alıp hanımefendiye takdim etti önce. Bir tebriği daha hak etti.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Hadi bakalım hayırlı yolculuklar.
Hayırlı akşamlar, sağ olun.
Hadi kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Ben Vali.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Varım. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Ben size iki defa teşekkür edeceğim şu anda. İki defa tebrik edeceğim. Bir tanesi burada emniyet kemerini gayet güzel kendiniz takmışsınız. İki, kucağında bebekle hanımefendi arkada.
Olması gereken şeyler.
Evet, harikasınız.
Kurallar için değil, bizler için.
Tabii, tabii ki doğrusu bu. Kurallar zaten insanların güvenliği için var. Yoksa keyfi insanları zora sokmak için yoktur.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok tebrik ediyorum. Maşallah, Allah bağışlasın.
Sağ olun. Sağ olun. Cümlemizi.
Hanımefendi, maşallah. Erkek mi? Kız mı?
İkisi de erkek.
Erkek.
Evet.
Ha, var burada.
Sayın Valim
Onu görmüyorum.
oyuncağımız da var bu arada. Arkada geldi, oyuncak geldi Sayın Valim.
Tabii, geldi mi? Geldi mi? Geldi mi?
Anneciğim bak. Bak anneciğim.
Bak, buradan bak.
Sıraç, oğlum teşekkür eder misin Sıraç? Ara ver.
Teşekkür et.
Ara ver oğlum. Teşekkür et.
Merhaba de.
Hangi rengi istiyorsun? Kırmızı ve yeşilimiz var. Hangini?
En sevdiğim yeşildi.
Yeşil alıyorsun. Bu senenin modası bu zaten.
Teşekkür ederim.
Senin üzerindeki de gayet güzel, çok şık. Hadi bakalım. Sağlıcakla. Bunu da büyüdüğü zaman kardeşine verirsin, oldu mu? Beraber oynarsınız.
Al anneciğim, teşekkür et.
Tamam mı? Hadi bakalım, bunu da veriyorum sana.
Alabilirsin. Çok teşekkür ederim.
Oldu mu? Seviyorsun değil mi kardeşini?
Al kardeşim.
Hadi bakalım. <laughs> Peki sizlere iyi yıllar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim valim.
Sağlık, afiyet içerisinde inşallah 2024 daha güzel bir yıl olsun.
Hepimize sağlık versin. Nice yıllar inşallah. Hepimizin için.
Sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Güle güle, sağ olun.
Hayırlı akşamlar, hayırlı görevler.
İyi akşamlar. Güle güle. Şey veremediler Sayın Valim. İyi akşamlar, ben Vali. Merhaba. Nasılsınız? İyi akşamlar hanımefendi. Tebrik ediyorum sizleri de. Emniyet kemerleri var. Öncelikle tamam, hanımefendi de takmış orada yanınızda. Gayet güzel. Tabii ki kurallara hepimizin uyması lazım. Trafik kuralları uzun araştırmalar, incelemeler sonucunda hatta bütün bir dünyada aynı şekilde uygulanıyor. Onun için tabii ki biz de bizim burada Türkiye'mizde, Trabzon'umuzda, burada yaşadığımız için Trabzon'u özellikle de söylemek lazım. Kurallara uyulmasını bekliyoruz. Kurallara uyulduğu zaman da zaten trafik kazalarını sıfırlayacağız inşallah hep beraber. 24'te hep birlikte. Tabii bunları size söylerken arkadaşlarımız da yayındalar. Onun için onlar da bütün bir Trabzon'a bunu ulaştırmış oluyorlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi yıllar diliyorum. 2024 daha önceki yıllardan çok çok daha iyi olsun inşallah. Kavganın, dövüşün, savaşların olmadığı bir 2024 inşallah. Filistinli kardeşlerimiz de inşallah ümit ediyoruz ki onlar da özgürlüklerine kavuşur ve kendileri bağımsız bir şekilde yaşarlar. Çok teşekkürler.
Sayın Valim, bu çiftimiz de şeker ve kolonyayı hak kazandı.
Tabii ki, tabii ki. <laughs> Hadi bakalım. Buyursunlar.
Efendim buyurun. Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Gittiğiniz yerlere bizden de selam söyleyin.
Aleykümselam.
Hadi bakalım. İyi yıllar. Hoşça kalın. Aman dikkat edin.